Merhaba gençler. Bugün sizinle katyonları, çok bilinen bazı anyonları ve gördüğünüz gibi atom gruplarını yani köklerimizi göreceğiz. Kök dediğimiz şey nedir biliyor musunuz gençler? İki veya daha fazla atomun birleşip oluşturduğu yüklü gruplara. Şimdi yüklüden kastımız neydi? Eksi yük veya artı yük gruplarına biz ne diyormuşuz? Kök diyormuşuz. İki veya daha fazla olması gerekiyor. Öncelikle gelin birlikte bir katyonlarımıza bakalım. Katyonlar kendi içinde dörde ayrılmış. Gördüğünüz gibi artı 1 yüklü, artı 2 ve artı 3, artı 4 olmak üzere. Artı 1 yüklü katyonlarımıza bir bakalım. Hidrojenimiz var. Hidrojen artı 1, lityum, sodyum. Bu elementlerimizin isimlerini bilmeniz sizin için çok önemli. Bunların hepsini ezbere bilmeniz gerekiyor. Önemli olanları gençler bilginiz olsun. Potasyum dedik, bakır, gümüş, civa, amonyum. Bakın şimdi burada geldik amonyuma. Amonyum nedir? 2 tane atomdan oluştuğu için köktür. Berilyum, magnezyum, kalsiyum, çinko, demir, kadmiyum, nikel. Daha sonra alüminyumumuz var, kromumuz var, demirimiz var, kalay, kurşun. Bunların hepsini ezbere bilmeniz gerekiyor gençler. Bunların adlandırılması çok önemli. Şimdi gelin bir de sizinle anyonlarımıza bakalım. Şimdi gençler sizinle sıklıkla kullandığımız anyonlarımızı bir görelim. Öncelikle bir püf nokta söyleyeyim ben size. Genel olarak ür eki alırlar. Bu şekilde kodlandırabiliriz. Ür eki alırlar. Şimdi gelin birlikte adlandıralım. Hemen farklı bir renk seçeyim ben de. Neydi bu elementimiz? Flor. Ür eki alıyorsa ne olmasını bekleriz? Flor, ür, florür. Peki bunu hemen söyleyin. Ne oluyordu? Klordu bu. Ne eki alıyordu? Ür eki alıyordu. Klorür. Bu neydi gençler? I harfiyle başlayan elementimiz iyottu. İyotür. Düzgün bir okunuş olmadığı için bu ne olmuş? İyodür olmuş. Br neydi? Brom. Broma ne ekleniyor gene? Bromür. Şimdi gençler burada bizim azotumuz farklı ve kükürtümüz farklı bir hal alıyor. Onları yıldızlayalım hemen. Onlar yani normaline göre değişik oluyor. Şimdi azottu bu. Azotür diye bir şey olmuyor. Azot ne oluyor biliyor musunuz? Nitrür. N harfiyle başlıyor zaten. Nitrür. P neydi? Fosfor. Ür eki alıyordu genel olarak. Fosforür değil de bu da kolay okunsun. Kısaltılmış bir hale alıyor. Fosfür oluyor.
Diğer bir anyonumuz oksijen. Oksijen ne oluyormuş? Gelin bakalım. Oksit. Şimdi ne dedim? Sülfür de değişiyordu. Pardon, kükürt de değişiyordu. Değişiyordu derken asıl ismini söylemem peki. Ne oldu bu? Azotumuz ne olmuştu? Nitrür olmuştu. Kükürtümüz de aynı şekilde S harfiyle başlayacak. Sülfür. Bunları çok iyi bir yere not edin gençler. Bunlar bizim karşımıza çok çıkacak. Evet gençler, bir anyonlar gibi diğer önemli şeylerimiz nelerdi? Köklerdi. Şimdi gençler kökler için de şunu diyebiliriz. Neydi? Ür eki alıyordu anyonlarımız bizim. Köklerimiz de genel olarak at eki alır diyebiliriz. Genel olarak. Şimdi öncelikle bakalım. N neydi N? N'le başlayan hemen eksili olan nitrürdü. Aklımıza o gelsin. N ne oluyor gençler biliyor musunuz? NO3. Nitrat. At eki geldi gördüğünüz gibi. Cl. Cl neydi? Klor. Klora at ekleyin. Klor at. Klorat. C neydi? Karbon. Karbona at ekleyelim. Karbonat. Annelerimiz çok sık kullanıyor. Sülfürdü değil mi S ile başlayan? Ne yapıyoruz? At eki ekliyoruz. Sülfat. P neydi? Fosfordu. At ekledik. Fosfat. Cr kromdu. At ekledik. Kromat. Şimdi gençler OH ve NH4 deminkiler gibi bunlar farklı. Bunlara at eki eklenmiyor. Şimdi OH tersten okunduğunu düşünün. Hidrojenle oksijeni ne yapıyorduk demin? Oksit oluyordu. Hidrojenle oksiti birleştirdiğimizi düşünelim. Hidroksit. Hidroksit. NH4 ise gençler amonyum olarak adlandırılıyor. Evet gençler, bir diğer konumuz iyonik bileşiklerimizin formüllerinin yazılması. Hemen bir notumuza bakalım. Önce pozitif yük, sonra negatif yüklü iyon yazılıyormuş. Gençler bu bizim kuralımızdır. Her zaman önce pozitif, sonra negatif yüklü iyonlarımız yazılıyor. Daha sonra diğer kuralımıza bakalım. Evet, ikinci kural bakalım bize ne söylüyormuş bileşiklerimizin formülünü yazarken. Şimdi gençler öncelikle artı sonra eksi yükler yazılır dedik. Bunu biz bir de formül haline getirelim. Şimdi gençler burada kural ne biliyor musunuz? Artı ve eksi yükleri almadan yüklerin yerleri değişiyor. Bir bir çapraz sağ alt köşelerine yazılır. Hemen yeni halini yazalım. Hemen yeni halini büyük bir halde yazalım.
Kalsiyum ve oksijenimiz var. Ne dedim? Eksi ve artı yükler dikkate alınmıyor. Kalsiyumun altına kaç geldi? 2. Oksijenimin altına kaç geldi? 2. Şimdi gençler Ca2O2 mi oldu benim? Evet. Bunun bir de okunuşunu göreceğiz artık. CaO demeyeceğiz buna. Şimdi bir de burada dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Gördüğünüz gibi eğer sayılar birbiriyle aynıysa ya da birbirinin katıysa sadeleştirilir. Yani ikisi de 2 olduğu için ne oldu? Sadeleştirdik. Geriye ne kaldı? CaO. Şimdi bir de bunu biz adlandıralım. Öncelikle Ca ne demekti? Kalsiyum. Oksijen ne oluyordu? Oksijen oksit halini alıyordu. Yani benim bileşiğimin adı neymiş? Kalsiyum oksitmiş. Ne dedik? Kuralımızı da hemen yazalım gençler. Eğer yükler aynıysa veya birbirinin katıysa sadeleştirme yapılır. Unutmayın gençler, yükler yazılırken artı ve eksi yükler dikkate alınmaz. Onu da yazalım. Artı ve eksi yükler ne diyelim? Formül yazılırken dikkate alınmaz. Hemen bu notumuzu da aldık. Artı ve eksi yükler formül yazılırken dikkate alınmıyormuş. Şimdi bir tane daha birlikte gelin örnek yapalım. X'in üzerindeki sayı artı 4 olsun. Y'mizin üzerindeki sayı eksi 2 olsun. Ve ben size formülünü yazın diyeyim. Ne yapıyorduk gençler? Artı ve eksiler dikkate alınmadan yükler bir bir sağ alt köşelerine yazılıyordu. Çaprazlama gönderdik yüklerimizi. Hemen birlikte yazalım. Burası önce x'imizi yazalım, sonra y'mizi yazalım. X'in altına kaç gelmiş? X'in altına 2. Bakın artı ve eksi yükler dikkate alınmıyor diyorum. Tekrarlıyorum. Y'nin altına kaç geldi? 4. 2 ve 4. Size neyi çağrıştırıyor? Birbirinin katı değil mi? Sadeleştirme yapılabilir o zaman. 2'yi 2'ye böldük 1. Yani benim x'im tek başına kaldı. 4'ü 2'ye böldüm 2. X, Y 2'miş benim bileşiğimin formülü. Evet, şimdi geldik diğer bir kuralımıza. Eğer kök varsa diyor ki kök parantez içine alınır. Kök olduğu için sadeleştirme yapılmaz. Gelin gene bir formülünü yazalım. Şimdi gençler kök işin içine girince çok fazla aklınız karışıyor. Karışmasın hiç. Yani şuradaki 3 ile bizim şu anlık işimiz yok. Onu görmeyin. Hemen artı 2 ile eksi 2'nin ne yapıyorduk demin? Yerini değiştiriyorduk. Bir bir çapraz alt köşelerine yazıyorduk. Hemen şöyle yazın. Bakın bunu öğrenene kadar yapmanızda fayda var bu çapraz olarak göstermeyi. Aksi takdirde karıştırabilirsiniz.
CaCO. Değil mi? Kalsiyumun altına kaç geldi? 2 geldi. CO'nun altına kaç geldi? 2 geldi. Şimdi artık biz şuradakini görebiliriz gençler. Sildiğimiz 3'ün üzerini çizmiştik. Hemen 3'ü devreye alabiliriz artık. Aklımızı karıştırmasın diye 3'ün altını çizdik. 3'ü buraya yazdık. 3 zaten kendiliğinden vardı. Bir de CO'nun altına ne geldi? Kalsiyumdan 2 geldi. Onu da yazdık. Şimdi gençler diyoruz ki bu iki sayı birbirine karışmasın diye parantez içine alınır. Tamam mıdır? Bu parantez buradan geliyor. Hemen bakalım. Parantezin dışındaki sayılar sadeleştiriliyordu. Yani ikiler gitti. Yani bunun yeni hali ne oldu gençler? C, A, C, O, 3. Hemen gelin bunu bir adlandıralım. Ca neydi? Kalsiyum, evet. CO3 neydi? Karbonat. O zaman benim bileşiğimin formülü CaCO3'müş. Ve ismi de neymiş? Kalsiyum karbonatmış. Birkaç tane örnek yapalım pekiştirmek için. Evet gençler, şimdi bu örneklere birlikte bakalım. Ne dedik? Hemen yüklerin yerini bir bir çapraz sağ alt köşesine yazalım. OH neydi? OH köktü. Burada dikkat edelim. Yani benim yeni hali ne oldu bileşiğimin? Hemen yazalım. Kalsiyum Ca OH değil mi? Peki OH'ın alt tarafına kaç geldi? Gördüğünüz gibi 2 geldi. Bunu hemen adlandıralım birlikte. Ca neydi? Kalsiyum. OH neydi? Hidroksit. Tamam. Gelin bir de altındakine bakalım. Ne oluyor? Artı 3'ler ve eksi 3'ler yer değiştiriyor. Bakın kök. Ne dedim? Şu artı 4'ü bir görmeyin. Görmeden yapın işleminizi. Diğer türlü aklınız karışıyor çünkü. Al ve PO. Artık alüminyumun altına şuradaki 3 geldi gençler. Alüminyumumuzun altına şuradaki 3 geldi. Fosfatımızın altına da buradaki 3 geldi. Yani Al3 mü oldu? Evet. Şimdi artık buradaki 4'ü yazabiliriz. PO4. Bir de benim PO4'ümün yanına ne geldi? 3 geldi. Ne yapıyorduk? Karıştırmamak için parantez içine alıyorduk. Peki parantez içine aldığımız sayı sadeleştirmeye katılıyor muydu? Hayır. Bu kök sadeleştirmeye katılmaz. Parantez dışındakileri sadeleştiriyorduk. 3'ler birbirini götürdü. Bizim yeni halimiz AlPO4 oldu gençler. Hemen şöyle yazalım. Peki bunu adlandırın bana. Nedir bu? Al neydi? Alüminyum.
PO4 neydi? Fosfat. Demin bileşiklerimizi nasıl adlandırdığımızı gördük gençler. Hemen gene artı 2 ile eksi 2'nin yerini değiştirelim. PB'mizin altına kaç gelir? 2 gelir. Oksijenimizin altına kaç gelir peki? 4. O4. Yalnız çok güzel yazdım. Hemen şurayı silip yeniden yazalım. PB ve O dedik. Kurşunumuzun altına 2, oksijenimizin altına 4 geldi. Ne yapıyoruz? Hemen ne dikkatimizi çekiyor? Bir bir katı, yani sadeleştirme yapabiliriz. Birbirine götürdüler. Ne oldu yeni hali gençler? PbO2. Bunu bana bir de adlandırın bakalım. Ne oluyor bu? Kurşun oksit değil mi? Oksijen. Kurşun oksit. Şu an iyonik bileşiklere göre adlandırırsak kurşun oksit olur. Evet gençler, diğer önemli bir konumuz kovalent bileşiklerin formüllerinin yazılması. İyonik bileşiklerimizi gördük. Kovalent bileşiklerde de aynı mantık söz konusu, sadece burada işlem önceliği olan elementlerimiz var. Onlara dikkat etmemiz gerekiyor. Elektronegatifliği az olan ametal önce yazılır demişiz. Bakın sıralamada burada verilmiş. Mesela karbon hidrojenden daha önce yazılıyormuş. Şimdi hemen bildiğimiz gibi bir yapalım. Ne yapıyorduk? Artı eksi yükler yer değiştiriyordu değil mi? Yani bir bir çapraz sağ alt köşelerini yazıyorduk. Bunun yeni hali ne olur? Burası 1, burası da 1. O zaman şu olmaz mı? F, H. Şimdi gençler burada dikkat etmemiz gereken nokta ne biliyor musunuz? Ne demiş? Sırası var demiş. Bakın flor hidrojenden önce mi yazılıyor sonra mı yazılıyor? Bir bakalım hangisi daha önce geliyormuş? Hidrojen. O zaman benim kovalent bileşiğimin formülü böyle değilmiş. Nasılmış? Hidrojeni önce yazıyorum. Floru daha sonra. Bu sıralamayı neye göre yapıyorum? Elektronegatifliğe göre ve şurada verilen sıralamaya göre. Burada gördüğünüz gibi hidrojen daha önce geliyor. Gelin bir de şuna bakalım. Eksi 2 ile artı 4 hemen ne yapıyor? Bir bir çapraz alt köşelerine geçiyordu. Yani benim yeni halim, biraz büyük yazalım. Yeni halim şu mu oldu? Oksijen, kükürt. Oksijenimin altına ne geldi? 4 geldi. Kükürdümün altına 2 geldi. Şimdi gençler burada dikkat etmeniz gereken ne? 4 ve 2 var. Birbirinin katı sadeleştirilir. Yani oksijenimizin altındaki sayı kaç olur? 4'ü 2'ye bölersek oksijenim 2, kükürtüm 2'yi 2'ye böldük 1. Kükürtüm 1. Şimdi geldik. Buraya kadar her şey bildiğimiz gibiydi. Geldik sıralamaya. Hangisi daha önce geliyormuş? Kükürt. Yani bizim yeni halimiz şu mu? SO. Oksijenin altında kaç vardı? 2.
Sonuncu örneğimizi de yapalım. Evet gençler, burası artı 5, burası eksi 2 gördüğünüz gibi. Ne yapıyoruz? Gene yerlerini değiştirdik. Bizim P'mizin altına kaç gelmiş? P ve O yazalım. P'nin altına gördüğünüz gibi gençler 2. Oksijenimizin altına da 5 geliyor. P2 O 5 oldu. Peki gençler, bir soru daha. P2O5. Burada bir sadeleştirme var mı? Yok. Sıralamaya göre yazarsak doğru mu? Evet, doğru. Fosfor hidrojenden daha önce geliyordu sıralamaya göre. Kovalent bileşiğimizin formülü de bu şekilde. Şimdi gelelim gençler. Demin de iyonik bileşiklerimizin formüllerinin yazılmasında gördük adlandırmayı ufak tefek. Şimdi asıl konumuz adlandırmaya gelelim. Şimdi gençler, ben size demin bazı anyonlarımızı ve katyonlarımızı, köklerimizi verdim isim olarak. Bunları burada kullanacağız. Öncelikle metalimizin adı, sonra ametalimizin adı veya kökümüz varsa gördüğünüz gibi şöyle kökümüzü okuyacağız. 3'lere, 2'lere, 4'lere bakmadan dümdüz okuyoruz gençler. BA neydi? Baryum. N neydi? Azottu. Ama ikincisi ne oluyordu? İsim değiştiriyordu. Her zaman baryum nitrür. Ca neydi? Kalsiyumdu. S normalde neydi gençler? Kükürt. Ama kükürt ne oluyordu? Gene kükürt de isim değiştiriyordu. Sülfür oluyordu. Al neydi? Alüminyum. O neydi? Oksijendi. Oksijenimiz ne oluyordu? Oksit. Alüminyum oksit. Mg neydi gençler? Magnezyum. OH neydi? Köktü değil mi? Kök. OH tersten düşün. Hidroksit. Magnezyum hidroksit. Ca neydi? Kalsiyum. CO3 de bir köktü. Karbonattı. Değil mi? Kalsiyum karbonat. Al gene biliyoruz. Demin de söyledik. Alüminyumdu. SO4 neydi gençler? Sülfat. Ve son olarak ikisi de kök gördüğünüz gibi NH4 amonyumdu. SO4 de sülfattı. Amonyum sülfat. Şimdi geldik sizinle kovalent bileşiklerin adlandırılmasına. Gençler, bunu 9. sınıfta da gördünüz. Bazı sayılarımızın Latince karşılığını öğreneceğiz sizinle. 1 mono demek. Mono. 2 di. 3 tri. 4 tetra. 5 penta.
6 heksa, 7 hepta, 8 okta, 9 nona ve 10 deka. Şimdi gençler bunu iyi bir şekilde ezberlemeniz gerekiyor. Birden 7'ye kadar ezberlesiniz şimdilik sizin işinizi görür. Mono, di, tri, tetra, penta, hexa, hepta, okta, nona ve deka olmak üzere. Şimdi bunları kullanacağız sizinle. Evet gençler, diğer bir dikkat etmemiz gereken adlandırmada en önemli noktalardan birisi. Öncelikle sayı, daha sonra isimlerini yazıyoruz. Ve gördüğünüz gibi ametalin sayısı eğer 1 ise, bakın birinci ametalin sayısı 1 ise mono önekini almaz. Gelin şuna bir bakalım hemen. C neydi? Karbondu. Mono karbon demiyoruz. Bakın adlandırırken önce sayı dedik ama bir olanları mono olarak alacağız. Karbon tek başına ama kuralımız neydi? Mono ön ekini almıyordu. O zaman sadece direkt karbon dedik buna. Karbon. İkincisi nedir? Oksittir. Değil mi? Tek başına olduğu için ne diyoruz? Monooksit. Gençler bunu daha düzgün ifade edebilmek için bir tane O'yu silelim. Karbon monoksit. Yani soba gazı, baca gazıdır. Çok fazla insanları zehirler. Gelelim diğerine. N neydi N? Azottu değil mi? İlkler hiçbir zaman isim değiştirmiyordu. Olduğu gibi okunuyordu. N azottu. Azot tek başına mono önekini alır mı? Hayır, almıyor. Azot. Daha sonra bakın ikincisine geldik. Sayı dedik. Sayısı kaç? Di. Oksijeni ne yapıyorduk? Oksit haline getiriyorduk. S neydi? Kükürt. Peki kükürt tek başına mono diyor muyuz? Demiyoruz. Kükürt. Sonra geldik neye? Flora. Flordan kaç tane var? 6 tane. Hexa, flor, ür. C neydi? Karbondu. 4 neydi gençler? 4. Tetra, klorür. Peki son olarak N neydi? N azottu. Azot. Sonra kaç var? 3 var. Tri bromür. Bir tane daha sorayım ben size. Hemen. İkisinde de sayı olanı yazalım. Diyelim ki N2O5 olduğunu varsayalım. İkisinde sayı var. Ne yapıyoruz? Azotumuzun önünde kaç var? 2. O zaman diazot diyoruz. Pentaoksit. Tamam mıdır? İkisinin de sayılarını ne yaptık? Önüne yazdık.
Bugünün son konusu gençler fiziksel ve kimyasal değişimler. Şimdi fiziksel değişim dediğimizde dış görünüş aklınıza gelsin hemen, fiziksel, fiziki görünüşü. Maddelerin yapısı değişmeden sadece hal, biçim, şekil, dış görünüşünde meydana gelen değişimlerdir. Bakın hala benim maddem aynı madde olacak. Kağıdın yırtılması, sen kağıdı parçaladın. Kağıt parçaları kağıt olmaktan çıktı mı? Hayır. Tebeşirin kırılması. Bakın fiziksel değişimi şöyle aklınızda tutabilirsiniz gençler. Geri dönüşü olabilen olaylardır. Mumun erimesi, kalemin kırılması, suyun buza dönüşmesi. Sen buza dönüşen suyu yeniden eritip su haline getirebilirsin, değil mi? Getirebilirsin yani. Buna da ne diyormuşuz biz? Fiziksel değişim, odunun kırılması ya da bardağın kırılması. Bunlara da fiziksel değişim diyebiliriz. Tüm hal değişimleri fiziksel değişime örnektir. Unutmayın. Donma, erime, buharlaşma bunların hepsi hal değişimidir. Kimyasal değişim dediğimizde kısaca tabirle aklınıza şu gelsin. Geri dönüş olmayan olaylardır. Maddenin yapısında meydana geliyor gençler. Geri dönüşü yok. Artık sen onu eski haline getiremezsin. Kağıdın yanması. Yanan bir şeyi eski haline döndürebilir misin? Hayır. Ekmeğin küflenmesi ya da işte portakalın çürümesi, sütün ekşimesi, yumurtanın çürümesi, gördüğünüz gibi bunların hiçbirini geri döndüremiyoruz. Sütten yoğurt yapılması, mayalanma olaylarının hepsi kimyasaldır. Ya da işte elmadan, üzümden sirke yapılması. Bunların hepsi nedir gençler? Kimyasaldır. Kimyasal olayların geri dönüşü yoktur. Yemeğin pişmesi mesela. Bu da bir kimyasal olaydır. Hamurun mayalanması. Ne dedik? Mayalanma olayları kimyasaldır. Gençler bugünlük bu kadar. Bu konumuzu da burada bitirmiş bulunmaktayız. Bir sonraki konumuzda görüşmek üzere.